Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte yargı modundayız gençler. Kanalımıza abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın.
Ya
Hadi geçelim kardeşlerim şimdi oyunumuza.
abi silah ver. Sürekli aynı muhabbeti yaşamayalım babuş ya. Alt katımızda da var. Kankam tek başına ayıp. Şunları bir alalım. Şuradan kaskımızı elimize. Ben şurayı bir açalım kardeşim. Sıkıntı yok. Üstümüzde adam var. No problem. Ben A K al. Adam geldi yanıma atladı zaten. Ben bir kat üstümde. Şunu, şunu, şunu. Neyi çekiyor ya? Senin ben tipine tüküreyim ya adam. Orada o kadar adam var. Kimseninkini çekmiyor. Gene benimkini mi çekiyor? Ayıp lan sana. Şimdi U M P almayı da çok tercih ettim hocam. Şuradan yavaştan oynayayım abi. Adam benim bir üstümde. Balkon tarafında. Nereye gittin kankam ya? Çok hızlı gidiyorsun da üstümde hala adam var. Üstümde iki kişi var. Bu ne oğlum ya? İki tane üstümde adam var. Burayı bildiğim var ya. Deli gibi koruduk ha. Cidden.
Şaka maka var ya. Gerçekten on numara beş yıldız oynadık ha. Biri daha var ama adam nerede bilmiyorum. Ama harbi oynadık yani. Cidden harbi oynadık. Şunu aldım artık. Adamın nerede olduğunu nereden bulacağız biz? Son adamı bulmak zor birader. Son adamı nereden bulacağız? İki kişi yazıyor ama kim bilir ne tarafta dayı. Bulmak başlı başına bir sorun ya. Ses yok, soluk yok. Bu daha en, en berbat bu birader. Ses soluk olmayınca en berbat bu oluyor. Bilmiyorsun ki ne tarafta olduğunu adam. Nereye oynayacağını da bilmiyorsun. Ne taraftan çıkabilir de bilmiyorsun. Gidiyorum ben ya. Uğraşamayacağım ya. Bununla uğraşmaya kalkarsam zor iş kanka. Sabahtan akşama kadar uğraşırız dururuz. En mantıklısı gidip adam vurmak. Vallahi kendisi aklım öldü. Şuradan yukarı çıkarsam ben güzel killer alırım diye düşünüyorum ama. Bu böyle kankası. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her şeyi kontrol altında. Tarafta adam yok zaten ya. Için nice.
Adam sağda o taşın arkasında beni bekler. Bunu beklerken buradan ölüyorum ya. Ama bakalım. Dayı silah. Da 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 da. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok da bir şey yok. Sakin olabiliriz. Her şey kontrolüm altında. Panik yok, stres yok. Panik yok, stres yok. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Doğrudur abicim, seni vurmuş olabilirim. Gelmişsin yayınımıza, şöyle bir takip etmen yok mu üstten bizi? O kadar yayınımıza gelmişken şöyle üstten bir takip de ediver kardeşim, sana zahmet. Abi ses yok. Alo, müşteri hizmetleri mi? Oğlum içeride dört kişi var ha. Ulan adam indiğine pişman oldu ya. Adamın nerede olduğunun farkındayım da.
Oraya o adam düşer mi onun farkında değilim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Gelmiyor ki, gel lan. Teşekkürler ki. Onda S vadesi onun var, canım anı yok. Ama bana öyle bakma, anlayacaklar kardeşim ya. Hile değilim tamam. Hile değilim, sakin. Hile yok tamam. Merhaba Kader. Tabii ki de buyurun. Çatıma biri düştü. Çatıma iki kişi düştü. Ayıp ediyorsunuz ha. İnin lan çatımdan aşağı. Hani lan biz kardeşlik? İnin lan aşağı çatımdan. He. Miroğlu. Atla lan şuradan aşağı. Ne haber gülüm? Şşt, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bunları öcü yapayım mı? Ama üzülürüm, kırılırım. Yapma. Bu adam loot mu topluyor yoksa onun arkasında mı kaldı? Önümde bir yerde lan bu adam. Ne haber lan? Tamam, bir şey yok, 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 bir şey yok. on beş diş. Bence nice, ne diyorsunuz? Daha buradan çıkmadım ha. Ne haber kardeşim? Kaçma lan. La kaçma lan. Ananın. Ananın. Kaçamazsın. Ühürü de bühürü. Nerede lan? Nereye gidiyorsun oğlum? İki dans edeceğiz daha. Ayıp değil mi? Cık, bunlar bizi anlamıyor hocam ya. Vallahi. Şurada iki dakika durayım da bir kit mit alayım. Kitim mitim yok çünkü sıkıntıya girmeyelim. At bunu. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Nice. Geldim geldim. Kıpraşmayın. Sakin olun. Abiniz geliyor. Açılın.
Abiniz hemen iş, işinizi çözecek sizin. Yapma dayı. Yapma dayı, yapma, öldük. Dayı çok kalabalık. E dayı ben seni orada tutmam mı şimdi böyle? He? Lan bırakın lan adam, ben vuracağım onu. Onu ben gözüme kestirmişim, size bırakır mıyım? Bırakmam. Tuttum. Kanka nereye gidiyorsun? Sakin ol. Hepimiz kardeşiz. Anlaşabiliriz. Bekle bekle. Sen buraya gel.
Our vehicle is smoking.
Hay ananın. Sakin ol reisim. Anlıyorum tehlikenin içinden geldin de. Adam bak. Reis tehlikelisin, anlıyorum. Şimdi hocam şuraya doğru yavaş. Kalite nasıl bu arada gençler, güzel mi? Şurada dursam. Ana. Adamlar karşıdan sıkıyor birader. Hayır, hayır. Anlaşabiliriz. Kuşlar.
Hocam şimdik. Nasıl oynamamız lazım? O tepeye çıksam aslında güzel şeyler başarır mıyım? Başarırım gibi. Ama orada adam varsa biz nane yeriz. Lan arkama geldi bu adam. Sen kimsin lan? Hayırdır? Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı sandın aslan? Aç kapıyı vezirgen başı. Nice bro.
We're the best.
Ne işte ya. Az çok oynuyoruz ha chat. yirmi dört leş temizinden. Güzel. Perfect. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Kalite nasıl? Kalite güzel mi? Bu video YouTube'a atılır ya. TikTok'tan size selamlar var arkadaşlar. YouTube. Kanalımıza abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Kardeşlerim bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.